implant ameliyatları yapacağız.
Ha, daha yapacaksınız.
Tabii X-ray'lerle hepsi çıktı. Ameliyatlar daha yapılmadı. Yani yurt dışında yaptık. Yani Los Angeles'ta yabancı deneklere. Ben de bulundum birkaç ameliyatta Roger Leir'in.
Peki nerelerinde daha ziyade? Böyle hani ne bileyim sırtında falan mı?
Değişiyor bu. Parmak ucu da olabiliyor. Alnın kısmında da olabiliyor. Bu üçüncü göz dediğimiz epifiz bezinin olduğu bölgede. Bu değişiyor.
Tamam. Sonra hangi ay oluyor yani?
Bizim Dünya UFO Zirvesi 2013 9-10 Kasım'da sanırım
9, bir sene sonra.
Kasım değil mi? Bir sene sonra, evet.
Oho, daha çok varmış.
Ama bakın yani çok var değil. Olması gereken <laughs> zaman o belki de. Dolayısıyla buna uymamız gerekiyor.
Peki biz bunun öncesinde daha fazlasını söyleyeceğiz, bilgileri vereceğiz ama şimdiden bu kadarını konuşalım falan diye bir program yapamıyor muyuz?
Yani bakarız ona, bir takım konuşuruz arkadaşlar. O deneklerle de konuşmamız lazım.
Denekler gelir mi? Beni kaçırdı diyenlerden, alıkondum diyenlerden gelen olur mu?
Danışanlar. Birkaç kişi olabilir. Konuştuk çünkü bunları.
Aa, çok güzel ama buraya geleceksiniz. Söz.
Tamam, yapacağız bir şey.
Yalnız o <laughs> kaşın oynadı. <laughs>
Sorel'e de sözümüz var.
Ya Sorel bizim canımız arkadaşımız, Sorel de gelsin.
Onunla gazete yapacağız. Tabii.
O nefis sorular sorar.
Tabii tabii.
O bu konuları çok iyi biliyor.
Tabii ki tabii. Sorel de çok ilgili, evet.
Tamam, o zaman birkaç yine soru soracağım şimdi. Umut Yıldırım soruyor. Diyor ki Osmanlı zamanında hiç UFO vakası oldu mu? UFO'larla ilgili belgeler var mı Osmanlı arşivinde?
Var. O döneme ait, hatta İstanbul'un fethi sırasında gökte bir takım ışıklı nesnelerin olduğuna dair bazı yazılı kayıtlar olduğu bilgisi var.
İstanbul'un fethi esnasında.
Şimdi baktığınız zaman dünyanın değişik önemli dönemlerine ait daha eski dönemlerdeki savaşlarda da bir takım gökte ışıklar saçan nesnelerin olduğuna dair çok ciddi yazılı referanslar hem tabletlerde var, hem arkeolojik kanıtlarda var, hem de tablolarda var. Rönesans tablolarında da görüyoruz bu tür uçan araçları, ışıklar saçan, ki uçmak diye bir kavram yok o dönemlerde. Hiçbir şey uçmuyor kuşlardan başka. Dolayısıyla bu birçok dönemde dünyanın değişik coğrafyalarında bu nesneleri ve bu araçları kullanan varlıkları görüyoruz.
Murat Asoğlu demiş ki Lüleburgaz'da sel felaketinden önce, yani Kurban Bayramı'ndan önce de biz gördük demiş. Mesela böyle felaketler öncesi de bir hareketlenme oluyor mu?
Felaketlerle şöyle bağdaştırmamak lazım. Tabii dünyanın geçirdiği bu büyük depremler olsun. Özellikle fay hatlarında biz çok aktivasyon olduğunu söylüyoruz. Bu son Japonya depreminde olsun, Şili'deki 9 şiddetindeki deprem olsun, İstanbul depremi 1999'du değil mi? 17 Ağustos öncesi ve sonrası çok ciddi aktiviteler oldu. Bu tür büyük diyelim dramatik değişimlerin olduğu bölgelerde gözlemleniyor.
Hı.
Evet.
Billy Meier'le ilgili çok soru gelmişti. Ne dedi ki? Ben onu tam bilmiyorum.
Mayer herhangi tabii ki önemli bir insan, çok uzun zamandır Pleiades yıldız sisteminden gelen varlık gruplarıyla iletişimde olan ve bunu gerek çektiği fotoğraflarla gerek bir takım materyallerle dünyada olmayan ispatlamış bir insan. İsviçre'de yaşayan bir çiftçi, mütevazi bir hayatı olan bir insan ama onun gibi yüzlerce iletişimde olan insan var. Dünyada kanıtlanmış olarak. Willy Meier'in ne konuda ne dediğiyle ilgili bir soru varsa alalım.
Evet, muhtemeldir.
Çünkü benim de tanıdığım ve araştırdığım bir insan.
Hı? Ha, siz tanıştınız.
Tabii kanton.
Kongrelere mi geliyor?
Ben gittim onun bulunduğu bölgeye birkaç defa. Bir de onu araştıran Wendell Stevens vardır, benim çok yakın dostum.
Ne?
Rahmetli oldu, emekli albay Hava Kuvvetleri'nden. O 11-12 defa Willy Meier'le yanında oldu ve birkaç kere de onun yanındayken iletişimleri, temasları oldu bu Pleiades sisteminden gelen varlık gruplarıyla. Wendell Stevens da çok değerli bir insan. 2 sene önce aramızdan ayrıldı. Dolayısıyla o case çok önemli bir olaydır. Ama çok da onunla alakalı karşı bir takım şeyler de çıkmıştır.
Peki ne diyor? Yani gerçekten hani karşıtları da vardır deyince ne anlatıyor ve kimler karşı çıkıyor onu anlamaya çalışıyorum.
Dediğim şey yani, hayır, karşıt dediğim şöyle, yani her böyle somut bir takım o olayı örtbas etmek isteyen bir takım kimseler çıkar. Özellikle eskiden çok oluyordu bu istihbaratçılar. Hemen olayı örtbas etmek için işte çektiği fotoğraflar sahte deniyordu. Halbuki değil, 75 yılında 8 milimetreyle çekilmiş ve gerek IBM gerek diğer bir takım özel laboratuvarlarda analizleri yapılmış görüntüler.
Ne var fotoğrafta? Ne görüntülemiş?
Çok net araştırın.
UFO görüntüsü mü?
Tabii tabii. Bir de birkaç kere ona dünyada olmayan bir takım elementler içeren materyaller de verilmişti. Onların da analizleri yapıldı değişik laboratuvarlarda. Kanıtlanmış bir temasçı. UFO literatüründe önemli bir yeri vardır ama eski bir temasçı.
Hı. Şimdi dünyada olmayan dediniz ya, benim aklıma Stonehenge geldi. Hani orada da böyle çok büyük, yani dev kayalar var ve onların da dizilimi hem enteresan. Hani belki bu yine hani Mayaları, Sümerleri falan konuştuk. Onlarla da ha bizde Göbekli Tepe var.
Bizde var Göbekli Tepe.
Benziyor mu?
Yani bizdeki çok daha eskidir. 11 bin yıl öncesine dayanıyor. Stonehenge 5000 yıllıktır. Ve dünyadaki ilk tapınaklardan birisi. Ben de 1,5 ay önce oradaydım. Schmidt'le, oranın arkeoloğuyla birlikte bir grupla gitmiştik. Çok enteresan, yani o dönemde o sütunları o kadar net bir şekilde ki tonlarca ağırlıkta, o kadar düz Yapılaşmayı yapmaları biraz zor gibi geliyor. Önemli bir bölge. Göbekli Tepe'ye de yeterince ilgi verilmiyor Türkiye'de. Ben ona da şaşıyorum. Halbuki History Channel, National Geographic Göbekli Tepe'yle ilgili saatler süren belgeseller yaptı. Türkiye'ye geldi ama biz tanıtamıyoruz.
Peki Göbekli Tepe ne? Yani eski bir mabet mi demek gerekiyor?
Yani öyle tapınak diyebiliriz. Eski bir tapınak ama dünyanın ilk, yani en eski tapınağı olarak geçiyor şu anda. Önemli bir arkeolojik bulgu. Bunun üzerine daha çalışmalar yapılıyor. Bir tanesi ortaya çıkarıldı. Sanırım bir 8-10 tane daha var. Gerekli kaynak bulmakta zorlanıyor şimdi. Sıkıntılar var. Yine Türkiye'deki klasik sıkıntılar.
Peki mesela kişisel olarak mı yoksa hani Sirius UFO Araştırmalar Merkezi olarak mı burayla?
Yok, ben kendim kişisel olarak gittim oraya. Daha dünya dışı kaynaklı olduğuna dair bir bilgiye ulaşmadık ama inceliyoruz, araştırıyoruz. Daha ortaya çıkarılacak bir takım oyuklar var. Onlar daha açılmadı.
Tabii ödenek lazım, çalışacak insan lazım.
Kaynak lazım, politik Türkiye'deki sistem biliyorsunuz yani çok hantal çalışıyor. Ama bence çok çok önemli bir bulgu.
Muhakkak. Peki şimdi yine sorulardan mı devam etsek yoksa... Maya takviminin sonunda ve o gökten inecek yazmaktadır. Aştar olabilir mi demiş izleyicimiz. Aştar bilen yok.
Yok, o konuya girmeyelim.
İştar gibi hem
Ha,
Ya
niye?
belki yazmak istedi.
gereksiz bir, spekülatif bir konu.
Ha, İştar.
Venüs şimdi İştar, Venüs yani burada kastedilen Mayaların Kukulkan olarak tanımladıkları tanrıları.
Demek ki burada yanlış yazmış.
Tanrıları.
Yani tanrısallaştırdıkları bir yaratık, daha doğrusu tanrıları demek yanlış olur. Ya da Azteklerin Quetzalcoatl olarak tanımladıkları göksel varlık diyelim.
Göksel varlık.
Daha doğru olur bu. Yani onun ineceğini mi düşünüyor bu izleyicimiz?
Ha, evet öyle sormuş.
Bu inecek olabilir mi?
Yok, 21 Aralık'ta bakın hiçbir şekilde ne uzaylılar bizle açık temas kuracak, ne bir müdahale söz konusu, ne bir meteor çarpması söz konusu, ne Marduk'un geçmesi söz konusu.
Yani ne karanlık olacak.
Ne karanlık olacak, insanlar rahat uykularını uyuyabilirler.
Evet, bunlar yani hakikaten bence çok çok spekülasyon.
Ama kozmik anlamda da önemli bir dönem, miladi bir dönem ve bundan sonrası önemli. Bundan sonrakisi de 20-30 sene çok önemli.
Yani 22 Aralık'tan sonra da bizim fatura ödemelerimiz devam edecek. Okul hayatımız, iş hayatımız, sağlığımızla ilgili her ne varsa hayatımıza, ilişkilerimizle ilgili her ne varsa bunlar devam edecek. Yani insanlar 22 Aralık'ta bir anda kendilerini çok farklı hissetmek isteyebilirler.
Peki şimdi insanlar akın akın Şirince'ye de gidiyor. Neden Şirince?
Öyle bir mit çıkarılmış.
Bunu yani
Bir de Fransa'nın güneyinde bir kasaba var.
Biz de bilmiyoruz ama akın akın dediğinizde şu var. Bakın biraz da öz eleştiri yapmak lazım.
Abartı var, evet.
Medyada abartıyor. Yani Şirince'nin 100-200 kişilik bir pansiyon kapasitesi var. Hadi bölgelerle birlikte 500 olsun. Hadi 1000 diyelim. Sanki bütün dünya oraya akın ediyormuş gibi manşetler açılıyor.
60 binden bahsediliyor mesela, çok ilginç yani, ben bugün söylediler, çok ciddi olacak bir rakam değil.
60 bin de 50 bin de olsa bu tür gruplar her zaman olacaktır. Ama şunu da vurgulayalım. 21 Aralık'ta tabii ki öyle bir anlamda bir anda overnight böyle bir geçiş olmayacak. Fakat 21 Aralık'tan sonra da dünya gezegeninde ciddi değişimleri de beklemeliyiz. Yani zaten o değişimler başladı. Öner'in de vurguladığı gibi. Yani hem jeofiziksel anlamda, manyetik anlamda dünyadaki depremlerin artması, volkanik hareketlerin artması, güneş sistemindeki değişiklikler, gezegenlerde mesela Jüpiter'in manyetik alanı değişiyor. Rengi değişiyor. Biz bilim adamları şaşkın vaziyette. Yörüngelerinde sapmalar var. Dünyanın manyetik alanı çok zayıfladı. Ve Schumann rezonansı dediğimiz dünyanın elektromanyetik rezonansını ölçen bir fizikçi, Alman fizikçi Schumann'ın bulduğu 1954 yılında ve ölçülen dünyanın iyonosfer bölümünde kalp atışları diye tabir ettiğimiz bu ölçümlerde saniyede 7.8 devir olan devir şu anda 12.5'a çıktı. Bir hızlanma var. Belki o yüzden de insanlar 24 saati 18 saat gibi geçiyor, hızlandığı zaman diye algılıyor. Sen bir anda durdun, sen de böyle <laughs> algılıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla ciddi bir değişimin içindeyiz. Baktığınız zaman kutuplarda dediğin gibi manyetik kutupta 400 kilometre Kanada'dan çıktı. Sanki artık Rusya'ya doğru manyetik kutup değişiyor, kayma var.
Kayma var.
Bunları artık bilim adamları ölçüyor. Bu tür değişimler artarak devam edecek. Tabii ki sosyal değişimler artacak, ekonomik değişimler artacak, şuurlarda değişim artacak.
Bu arada manyetik alanın zayıflamasını, yani evet bir yerde işte gardımız düşüyor, dış uzaydan gelen bir takım problemlere daha açık oluyoruz diye yorumlayanlar var ama öte yandan manyetik alanın zayıflamasını aslında insan bilincinin daha esnek, daha büyümeye yönelik düşünebilmesi yönünde algılayanlar da var. Yani burada manyetik alan zayıflıyor, eyvah yandık diye düşünmemek lazım. Manyetik alanın daha zayıf olduğu bölgelerde insanların değişime daha kolay adapte olduğu tespit edilmiş. Böyle çalışmalar var. Yani yeniliklere, değişime, yenilenmeye daha açık oldukları saptanmış. Bu yüzden manyetik alanın zayıflamasının sadece işte güneş aktiviteleri olacak, efendim biz yandık, bittik, mahvolduk gibi görmemek lazım. Güneş aktivitelerinin, yani güneşteki o patlamaların, güneş rüzgarlarının her neyse, bunların bizim bilincimizi ve tekamül sürecimizi de hızlandırmaya yönelik etkileri de var.
Bunun üzerinde de mesela ben bu son kitapta ona çalıştım. Yani baktığınız zaman insanlığın tekamül sürecinde güneş aktivitelerinin yoğun olduğu zamanların çok majör önemi olduğunu görüyorsunuz. Biz şimdi 2013 yılında güneş aktivitelerinin yoğunlaşacağı bir dönemdeyiz ve bunu işte eyvah yandık, bu patlamalar bizim için belki kanserojen, daha fazla işte radyasyonun yayılması, güneş radyasyonun yayılması, hamileler, çocuklar bundan daha fazla zarar görecek vesaire gibi bir takım şeyler var. Evet, bu yönde de alınması gereken önlemler olabilir ama tek etkisinin bu olmadığını düşünüyorum. Yani bu hani biz hep dış uzaydan gelecek olan şeyleri sadece işte dünya dışı varlıklarla vesairelerle falan sınırlamayalım.
Olumsuz.
Bu güneşten gelecek olan aktiviteler insan bilincinin genişlemesi, büyümesi, algıların artmasına
En önemlisi o.
Şimdi tabii insan bilinci deyince hani bütün insanlık insan olduğu için konuşuyoruz ve dolayısıyla insanlığın dönüşümü deyince çok uzun seneler, yani işte Maya takviminde de çok çok uzun seneler.
sebep olacak. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Peki biz daha bu işi küçültsek, hani mikro ölçekte konuşuyor olsak, konuşmanın bir yerinde sanki bir reenkarnasyona vurgu yapmıştın.
Hı hı.
Acaba ne olacak yani o değişimi dönüşümü yaşamak adına reenkarne olmuş insanların, mesela Mayaların torunlarının gelecek olması hikayesi de bunu nasıl bağdaştıracağız?
Hı hı.
Yani insanoğlu bir reenkarnasyon içinde tekrar gelecekler gelecekler ve o dönüşümü hemen herkes mi yaşayacak? Mesela Mayalarda mı yaşayacak gibi.
Ya Bakara suresi zaten Kur'an'da reenkarnasyonu açıkça vurgular. Vardır. İnsanoğlu sadece bir fizik bedenden ibaret değil, ruhtan ibarettir. Özümüz nur, nurdan yaratıldık. Dolayısıyla ışık ve enerji ve nur, o bilinç hiçbir zaman yok olmaz. O bir değişime dönüşüme uğrar. Tabii ki reenkarnasyon var. Siz 70 senelik ömrü bir an içinde geçen, gözünü aç kapa evrensel boyutta baktığında bitti. Bununla bir tek yaşamla sınırlayabilir misiniz sonsuzluğun içinde? Değildir tabii ki. Eski bizler de belki bu yaşama